Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 6 Haziran 2021 Cumartesi iddaa tahminleri bülteni ile sizlerle birlikteyiz. Hep beraber analizlerimize ve tahminlerimize bakacağız. Bizde her şey şeffaf. Hızlı bir şekilde dünkü tahminlerimizde neler yaptık, nasıl geçti diye bakacak olursak, dün vermiş olduğum tahminlerle de çok yüksek bir isabette %90 gibi başarılı bir şekilde devam ettik. Emeğimizin karşılığı olaraktan da şu anda full bir şekilde sizlerden beğeni bekliyorum. Sanırım hep beraber bunu hak ediyoruz. Beğeniler istenen düzeyde olduğu sürece daha çok analiz yapıp daha çok maç vermeye çalışacağım. Tahminlerimiz oldukça başarılı bir şekilde sonuçlanıyor ve güzel kazandırıyor. Bu arada güvenip oynayanları tebrik ederim. Özelden ve YouTube'dan çok sayıda teşekkür mesajları geliyor. Ben de teşekkür ediyorum. Ama şu uyarıyı sizlere yapacağım. Aman ha dikkat. Bakın yok işte kaç gündür izliyorum. Ne derse geliyor. Hepsini biliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Önceden 3 atıyordum. Bu sefer 10 atayım, 20 atayım gibi şeylere lütfen ama lütfen kapılmayın. Kazanıyorsak mutlaka da şans yanımızda olmuştur. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği asla yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir, teknik analize, matematiğe ve istatistik bilimine en uygun tercihleri eleyerek sizlere sunmaya çalışıyorum. Artık işimiz de çok fazla değil. Birazcık da şans yanımızda olursa gördüğünüz gibi çok güzel sonuçlar elde ettik, ediyoruz ve ileride de elde etmeye devam edeceğiz. Ama 1.05 oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlataraktan bültenimize hemen başlayalım. Maçlarımızı yorumlarken her zamanki gibi saat saat ilerleyeceğiz. Maçlara geçmeden önce de beğenileri ve yorumları hatırlatalım arkadaşlar. Bu arada çok güzel beğeniler atmışsınız. Bunlarla ilgili de hepinize teker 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 teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten izlenme sayımıza göre çok yüksek beğeni geliyor. Bu da YouTube algoritmalarında harikalar yaratıyor. Elleriniz dert görmesin diyelim. Yine pozitif düşünelim, sinerji ve enerji oluşturalım. Bu bültenimizde de beğenilerinizi bekliyorum. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde tahmin videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık diye düşünüyorum. Artık ufaktan maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz.
Saat 08'de Avustralya 1. Basketbol Ligi NBL'den Melbourne United'da Adelaide karşı karşıya geliyor. Melbourne United ligde 1. sırada, Adelaide ise 7. sırada yer alıyor. 7. sıradaki Adelaide'nin 13 galibiyeti, 1. sıradaki Melbourne United'ın 27 galibiyeti bulunuyor. Her iki takımın yaptığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda Adelaide son yaptığı son 5 karşılaşmanın 5'ini de mağlubiyetle tamamladı. Melbourne United ise son yaptığı 5 karşılaşmanın 4 tanesini galibiyetle tamamladı. Bir maçını ise uzatmada mağlubiyetle tamamladı. İki takımın yaptığı son karşılaşmalara baktığımızda Melbourne United yaptığı son karşılaşmada deplasmanda Perth'i 78-64 gibi bir skorla yenmeye başardı. Adelaide United ise yaptığı son karşılaşmada deplasmanda Illawarra Hawks'a 97-83 gibi bir skorla mağlup oldu. İki takım arasındaki karşılaşmada ev sahibinin favori olduğunu düşünüyorum ve maçı rahatlıkla kazanacağı tahminde bulunmak istiyorum. Saat 09.05'te Avustralya 1. Futbol Ligi A Lig'den Melbourne Victory ile Melbourne City karşı karşıya geliyor. Derbideki maçta Melbourne City 1. sırada, Melbourne Victory ise 12. sırada yer alıyor. 1. sıradaki Melbourne City'nin 48 puanı, 12. sıradaki Melbourne Victory'nin 18 puanı bulunuyor. Her iki takımın yaptığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda Melbourne Victory yaptığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet 4 mağlubiyet aldı. Melbourne City ise yaptığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Melbourne City deplasmanda yaptığı son karşılaşmada Brisbane Roar'a 3-0 mağlup oldu. Melbourne Victory ise deplasmanda oynadığı son karşılaşmada Western United'ı 6-1'lik net bir skorla geçmeyi başardı. Goller açısından her iki takımın son 5 karşılaşmasına baktığımızda Melbourne City yaptığı son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üste tamamladı. Aynı şekilde Melbourne Victory de yaptığı son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üste tamamladı. İlk yarı 0.5 üst, maç geneli 1.5 üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca favorinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalarda bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat 19'da Fransa 1. Basketbol Ligi LNB'den Le Mans'la Boulazac karşı karşıya geliyor.
Ligde Boulazac 18. sırada, Le Mans ise 8. sırada yer alıyor. 8. sıradaki Le Mans'ın 16 galibiyeti, 18. sıradaki Boulazac'ın 3 galibiyeti bulunuyor. İki takımın yaptığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda Le Mans son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 4 mağlubiyet aldı. Boulazac ise yaptığı son 5 karşılaşmanın tamamını kaybetti. Le Mans deplasmanda oynadığı son karşılaşmada Strasbourg'u 88-83 gibi bir skorla yenmeyi başardı. Boulazac ise evindeki son karşılaşmada Gravelines Dunkerque'ye 75-80 gibi bir skorla mağlup oldu. İki takım arasındaki karşılaşmada ev sahibi Le Mans'ın favori olduğunu ve karşılaşmayı net bir şekilde kazanabileceği tahmininde bulunmak istiyorum. Saat 19.30'da İspanya Basketbol Ligi ACB'den Real Madrid'de Valencia karşı karşıya geliyor. İspanya Ligi'nde Real Madrid 1. sırada, Valencia ise 4. sırada yer alıyor. 4. sıradaki Valencia'nın 48 puanı ve 24 galibiyeti bulunuyor. 1. sıradaki Real Madrid'in ise 68 puanı ve 34 galibiyeti bulunuyor. İki takımın son 5 karşılaşmasına baktığımızda Valencia son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet 1 mağlubiyet aldı. Real Madrid de aynı şekilde son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet 1 mağlubiyet aldı. Valencia evinde oynadığı son karşılaşmada Fuenlabrada'yı 96-76 gibi bir skorla yenmeyi başardı. Real Madrid ise deplasmanda oynadığı son karşılaşmada Unicaja'yı 96-90 gibi bir skorla yenmeyi başardı. İki takım arasındaki karşılaşmada ev sahibi Real Madrid'in favori olduğu tahmininde bulunmak istiyorum ve maçı rahat kazanabileceği tahmininde bulunmak isterim. Evet, maçlarımızı yorumladık. Elimizden geldiği kadar güzel oranlı, riske değer, ideal, matematiğe uygun ve mantıklı seçenekleri oluşturup sizlere sunmaya çalıştım. Verdiğim tahminleri dilerseniz kombin olarak, dilerseniz tekli tekli hepsini ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Artık nasıl düşünüyorsanız diyelim. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Umarım hepimiz açısından şanslı, güzel bir gün olur. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.